Merhabalar, şöyle bir düşünelim. Aynı anne babanın çocukları olmanıza rağmen kardeşinizle neden birbirinize bu kadar az benziyorsunuz? Hatta bazen hiç benzemiyorsunuz. İşte bu sorunun cevabı doğanın en muhteşem süreçlerinden birinde, yani mayoz bölünmede gizli. Gelin genetik çeşitliliğin bu sırrını birlikte aralayalım.
Şu aile muhabbetini hepimiz biliriz, değil mi? Aa, aynı babası. Ya da biz ablamla hiç benzemeyiz ki. Bakın bu sevimli baykuşlar da tam olarak bunu sorguluyor. Biri annesine, diğeri babasına çekmiş. Bu aslında hepimizin, her ailenin hikayesi.
İşte bugünkü konumuzun merkezindeki soru tam olarak bu. Bu biyolojik bilmeceyi çözmek için şimdi sizi hücrelerimizin en derinine, genetik kodumuzun yazıldığı yere doğru bir yolculuğa çıkarıyorum.
Peki bu bilmeceyi çözmeye nereden başlayacağız? Tabii ki en temelden. Bizi biz yapan o genetik mirasın yapı taşlarından. Her bir hücremizin çekirdeğinde adeta bir kullanım kılavuzu var. Bu kılavuzun adı D N A ve içinde saç rengimizden göz rengimize kadar her şey yazılı. Ve bu devasa kılavuz kromozom adını verdiğimiz minik paketçikler halinde düzenlenmiş.
İşin en ilginç kısmı da şimdi başlıyor. Bu talimat kılavuzunun tek bir kopyasına sahip değiliz. Yarısını annemizden, diğer yarısını da babamızdan alıyoruz. Yani anneden yirmi üç kromozomluk bir set, babadan da yirmi üç kromozomluk bir set bize miras kalıyor.
Ee, yirmi üç oradan yirmi üç buradan birleştiklerinde ne oluyor? Vücut hücrelerimizin çoğunda toplam kırk altı kromozom bulunuyor. Ve bu kırk altı sayısı nesiller boyunca sabit kalması gereken sihirli bir rakam.
Bir saniye duralım ve düşünelim. Eğer anneden gelen kırk altı kromozomlu normal bir hücre ile babadan gelen kırk altı kromozomlu bir hücre birleşseydi ne olurdu? doksan iki kromozomlu bir çocuk. Sonraki nesilde bu sayı yüz seksen dörde çıkardı. Bu işin sonu gelmezdi. Ama belli ki doğanın bu imkansız matematiğe karşı dahiyane bir çözümü var. Nedir bu çözüm?
İşte doğanın o mükemmel çözümü sahnede mayoz. Bu, bildiğimiz hücre bölünmelerinden çok daha özel bir süreç. Gelin şimdi nasıl işlediğine daha yakından bakalım.
Mayoz öyle sıradan bir bölünme değil. Onun tek bir amacı var, kromozom sayısını tam olarak yarıya indirmek. Ve bu olay vücudumuzun her yerinde değil, sadece üremeden sorumlu olan eşey ana hücrelerinde gerçekleşiyor. Sonuçta ise genetik olarak birbirinden tamamen farklı dört tane özel hücre ortaya çıkıyor. Mayozun aslında iki büyük marifeti var. Gelin ilkiyle, yani en temel göreviyle başlayalım. Şu meşhur kromozom sayısını yarıya indirme meselesi. Mayozu iki perdelik bir oyun gibi düşünebilirsiniz. İlk perde, mayoz bir. Bu aşamada anne ve babadan gelen kromozom çiftleri birbirinden ayrılıyor. İşte tam bu anda o sihirli an yaşanıyor ve kromozom sayısı kırk altıdan yirmi üçe düşüyor.
Ve geldik ikinci perdeye. Mayoz iki. Burada ilk perdede oluşan iki hücre bir kez daha bölünüyor. Bu bölünme aslında bildiğimiz mitoz bölünmesine çok benziyor. Peki sonuç? Sonuçta her biri yirmi üç kromozom taşıyan toplam dört tane üreme hücresi. İşte o imkansız matematik problemi çözüldü. Ama durun, mayozun tek numarası bu değil. O sadece bir matematikçi değil, aynı zamanda usta bir sihirbaz. Asıl sihri, genetik kartları öyle bir karıştırıyor ki ortaya inanılmaz bir çeşitlilik çıkıyor.
Bu sihrin sırrını çözmek için önce homolog kromozom ne demek onu anlamamız lazım. Çok basit aslında. Biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı özellikleri kontrol eden genleri taşıyan kromozom çiftleri bunlar. Yani göz rengi geniniz hem anneden gelen kromozomda var hem de babadan gelende. İşte bunlar homolog kromozomlar.
İşte mayoz birin daha en başında müthiş bir olay yaşanıyor. Bu homolog kromozom çiftleri yan yana gelip birbirlerine sıkıca sarılıyorlar. Ve bu sarılma sırasında aralarında genetik bilgi alışverişi yapıyorlar. Bunun bilimsel adı crossing over, yani parça değişimi.
Olay aslında üç basit adımda gerçekleşiyor. bir. Kromozom çiftleri adeta kucaklaşıyor. iki. Bu sırada birbirlerinden gen parçaları alıp veriyorlar, resmen bir takas yapıyorlar. üç. Ayrıldıklarında artık ikisi de eskisi gibi değil. Her biri yepyeni ve benzersiz bir genetik kombinasyona sahip.
Kısacası bu parça değişimi olayı doğanın genetik desteği yeniden karıştırmasıdır. Annenizden ve babanızdan gelen özelliklerin sizde yepyeni, eşi benzeri olmayan bir kombinasyonla buluşmasını sağlar. Hani en başta sormuştuk ya, kardeşler neden birbirinden farklı diye. İşte bilmecenin asıl cevabı tam olarak burada yatıyor. Tamam, sayıları yarıya indirdik, genleri karıştırdık. Peki bütün bunların büyük resimdeki anlamı ne? Bunu anlamanın en iyi yolu mayozu sıkça karıştırıldığı mitoz bölünmeyle şöyle bir karşılaştırmak.
Bakın farklar ne kadar net. Mitozun amacı ne? Büyüme, yaraları onarma, yani esasen kopyalama yapıyor. Ama mayozun tek bir amacı var, eşeyli üreme. Mitoz sonunda birbirinin tıpatıp aynısı iki hücre verirken, mayoz dört tane benzersiz hücre üretiyor. Ve en can alıcı nokta, mitozda çeşitlilik diye bir şey yok ama mayozun varlık sebebi tam olarak bu çeşitliliği yaratmak.
Harika. Buraya kadar her şey tamamsa şimdi hafızamızı tazelemek için üç hızlı soru zamanı. Bakalım neler aklımızda kalmış.
İlk sorumuz geliyor. Mayoz bölünme vücudumuzdaki herhangi bir hücrede mi gerçekleşiyordu yoksa sadece çok özel bir yerde mi?
Cevap tabii ki sadece ve sadece eşey ana hücrelerinde. Yani sperm ve yumurtayı oluşturan o kaynak hücrelerde.
Çok güzel. İkinci soru. Mayoz süreci bittiğinde elimizde kaç tane hücre oluyordu ve bu hücrelerin kromozom durumu neydi? Aynen öyle. Tam dört tane yepyeni ve benzersiz hücre ve her birinin kromozom sayısı ana hücrenin yarısına inmiş durumdaydı. Yani en kromozomluydu. Ve geldik son, belki de en kilit soruya. Hani o kromozomların gen takası yaptığı parça değişimi olayı vardı ya, işte onun canlılar için en büyük önemi neydi?
Bingo! Cevap genetik çeşitlilik. Bir türün içindeki o zenginliği, o farklılıkları yaratıyor. Zaten bu yüzden aynı ailede bile herkesin kendine özgü olması sağlanıyor.
Kapanışı yaparken sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Mayozun yarattığı bu neredeyse sonsuz genetik çeşitlilik sadece kardeşlerin neden farklı olduğunu açıklamakla kalmıyor, aslında bir tür olarak sürekli değişen bu dünyada hayatta kalma ve uyum sağlama yeteneğimizin de temelini atıyor. Düşünsenize, bu çeşitlilik olmasaydı tek bir hastalık bütün türü yok edebilirdi. Ne kadar savunmasız olurduk, değil mi? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.